Herkese tekrardan selamlar. Ben Serdar. Açılış sonrası da bir video atayım dedim sizlere. Üç ürün bazında aslında altın, gümüş ve Nasdaq diyebiliriz. Açılışla birlikte birçok ürün tersine hareket etti. Örnek veriyorum DAX ve Nasdaq diyebiliriz bunların en başında. İkisinde de büyük bir düşüşle başlamıştı güne. Fakat Amerika açılışıyla birlikte ikisi de büyük yükselişler kat etti ve artıya doğru döndüler aslında diyebiliriz. Şöyle bir durum var. Şimdi Nasdaq o kadar düşüyorken nasıl bir anda topladı, nasıl yeşil bölgeye geçti diyenler var. Arkadaşlar sabah da söylemiştim. Alttan gelen bir tane yükseliş trendi var. Evet, bu trendin altında açtı fakat burada aslında tam olarak şurada bir saniye hemen şöyle etiketliyorum. Tam şurada küçük çizdim ama muhtemelen görüyorsunuzdur. Tam şuradan sonra özellikle Nasdaq'ın düşüşünü bekliyordum. Fakat tekrardan bir toparlamayla birlikte yukarı yönlü çıktı Nasdaq ve tekrardan trendin içine girdi. Genele baktığımız zaman, şunu şuradan kapatayım. Genele baktığımız zaman, evet, her şey birbirine girdi, süper. Şunu da silelim. Genele baktığımız zaman zaten Nasdaq'ta bir yükseliş trendinin içinde ilerleyen bir Nasdaq var 4 saatlikte. Bunun altına sarkmadığı sürece, yani büyük bir düşüş yaşamadığı sürece, şu alta sarkmadığı sürece Nasdaq'ta net olarak sele döndü diyemeyeceğiz gibi duruyor. Evet, sabahki yayında şunu söylemiştim. Nasdaq uzun zaman sonra günlük olarak baktığımızda 6 gün sonra kırmızı yaktı diye söylemiştim. Fakat şöyle bir durum da var. Bakın aslında 4 saatlikten ziyade bir günlükte aslında her şeyi özetliyor. Burada bir yükseliş trendi var. 4 saatlikte ne kadar altına inse de benim çizdiğim trend halen yerinde oynamadan burada duruyor. Bakın nereden döndüğüne bakın. Yaptığım analizde verdiğim şu alt yükseliş trendine değmiş ve geri dönmüş. Aslında biraz 4 saatlikten öte günlükte bizim bakmamız lazım buna. Günlükte eğer şunun altına bir iniş yaşarsa, bu trendin altında bir kapanış yapıp yeni mumunu açarsa o saatten sonra Nasdaq'a gönül rahatlığıyla düşüşe döndü diyebiliriz. Nasdaq için aslında söyleyeceklerim bu kadar. Keza DAX'a baktığımız zaman da aslında DAX'ı çok katmıyordum işin içine ama DAX'a baktığımız zaman da şöyle gereksiz çizgileri şöyle hemen sileyim. DAX'ta da günlüğüne bakalım DAX'ın. Biraz dik bir trend olmuş aslında ama DAX'ta da baktığımız zaman 4 saatlikte bakalım. DAX'ta da aynı hareketi görebilirsiniz. Nasdaq'la birebir aynı hareketi görebilirsiniz. Altına sarkmış, sonrasında geri toparlamış ve kendini trendin içine tekrardan atmış. Bu çizgiyi kıramamış. Keza altına bakalım. Hemen hızlıca anlatayım. Çok da vaktinizi almayayım. Altında sabah söylediğim 3255 seviyesi çok önemli. Bunun altına inmediği sürece altında bir sell yönlü net bir şekilde artık sell'e döndü diyemeyiz altına inmediği sürece. Şimdi şu alttan gelen bir trend var. Yükseliş trendi. Bundan ziyade şuradan çizdiğime de bakarsanız aslında burada kırmış.
Tam olarak şu bölgede yükseliş trendini aşağı yönlü kırmış. Aslında şu an teknik olarak baktığımızda altının düşmesi lazım. Fakat malum İran-İsrail, dün gelişen İran-İsrail olayı gibi Orta Doğu'daki sıkıntılardan kaynaklı altın şu an baskılanıyor. Yani aslında düşmesi lazım ama tutuluyor. Öyle söyleyeyim. Bu da çok hayra alamet bir durum değil. Altın için söylemek gerekirse hayra alamet bir durum değil. Tekniğe göre düşmesi lazımken düşmüyorsa altında da muhtemelen yükselişini istiyor bazı kesimler diyebilirim. Gümüş tarafına bakalım aynı zamanda. Bu arada altın için halen seviyelerim geçerli. Bunu görmezden gelelim. Bizim için ana seviye 3255 şu an. 3255'in üstünde kaldığı sürece buy yönlü beklentimiz devam ediyor. Bugün ilk verdiğim seviye olan şurası 3322 mi? 3323. 3323 seviyesini test eder gibi yaptı fakat değmeden geri döndü. Fakat halen beklentim aynı. Şurada artık büyük bir hareket gelmeyecek gibi duruyor. Çünkü gelmesi lazımdı. Halen gelmiyor. Belli ki birileri altının düşmesini istemiyor, büyük birileri. Bundan kaynaklı bu yükseliş devam ederse, tekrardan üstüne atarsa zaten burada da trendde de gördüğünüz gibi belirlediğim seviye olan 3345 seviyesi eminim ki gelecektir. Şu anlık bu şekilde duruyor. Şöyle bir saatliğine de bakalım aslında. Çünkü gümüş birebir aynısı altının. Bakın gördüğünüz gibi aslında buradan sonra düşmeye başlaması gerekirken burada yatay bir bant oluşturuyor altın. Bundan kaynaklı da tekrarlıyorum, birileri altının düşüşünü istemiyor. Satış yemesini istemiyor. Birilerinden öte zaten Orta Doğu'daki malum jeopolitik riskler altını düşürmüyor yani <laughs> arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Orta Doğu yok olmadığı sürece zaten altında bir düşüş görmeyeceğiz. Orta Doğu'da her zaman bir savaş durumu söz konusu oluyor. Bir taraftan da dolar endeksine ve aynı zamanda 10 yıllıklara baktığımızda da komik bir durum var. Çünkü altın dolar endeksiyle ters korele ilerleyen bir ürün. Dolar endeksi korkunç bir şekilde düşüyor ama altın da çok fazla yükselmiyor, öyle söyleyeyim. Çok çok fazla yükselmiyor. Bakın gördüğünüz gibi ikisi de aslında altınla ikisi birebir neredeyse aynı hareketleri yapıyor. İki mum sonunda iki mum ve ne yükseliş ne düşüş, yataya bağlı. Muhtemelen yarın sabah itibariyle tekrardan bir pump görebiliriz altın tarafında. Gümüşe bakalım. Gümüş için şu an şurası daha önce test ettiği seviye. Şurası çok çok önemli. Keza zaten tam oradan bir dönüş sağlamış. Bunun üstüne atarsa gümüş buradan yaklaşık olarak şu seviye olan 33.48'e doğru tekrardan bir hareket izleyebiliriz. Tekrardan oraları görebiliriz. Ha, bizim için ana seviye sabah da belirttiğim gibi 32.58 seviyesi. 32.58'in üzerinde kaldığı sürece gümüşte de yönümüz buy yönlü devam ediyor. Anlatacaklarım bu kadar. Bazılarınız şunu soruyor. Hocam hani sürekli Bir kaos var, sürekli bir sıkıntı var. Ürünlerde sürekli büyük büyük hareketler oluyor. Arkadaşlar emtia fiyatlarını yani enerji fiyatlarını kesinlikle Orta Doğu, jeopolitik riskler bunlarla bağdaştırın. Yani bunlar yok olmadığı sürece altında, gümüşte, petrolde, bunun dışında doğalgazda çok çok sakinleme beklemeyin. Yani bir tanesi bitiyor, bir tanesi başlıyor. Rusya-Ukrayna barışa gidiyor. Arkadan İsrail-İran başlıyor. Yani bu hiçbir zaman bitmeyecek. Belli ki bitmeyecek. Orta Doğu'da diyorlar ya kan durmuyor. Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor. Muhtemelen de bitmeyecek zaten bu durum. Sürekli bu şekilde devam edecek. O yüzden zaten uzun vadede ben her zaman söylüyorum. Yani 1800'lerden 2000'lerden beri söylüyorum. Uzun vadede altın buy. Buy yani altın değer kaybetmez. Kolay kolay değer kaybetmez altın. Bundan kaynaklı Nasdaq tarafında da Trump'ın konuşmaları. Trump çok rahat duran bir adam değil. Sürekli bir şey anlatıyor. Sürekli bir şeyler anlatıyor. Sürekli tam böyle Nasdaq kendini salacakken çıkıyor bir şey söylüyor. Çin'le anlaştık diyor. Çin'i tehdit ettik diyor. Çin boyun eğdi bize diyor. Nasdaq'ı manipüle ediyor. Genel olarak Amerika piyasalarını manipüle ediyor. O yüzden çok çok orta uzun vade işlemlerde durmuyoruz zaten. Durmanızı da önermem. Kısa vadede günlük olarak al sat, al sat, al sat şeklinde karımızı alacağız. Kenara çekileceğiz. Anlatacaklarım bu kadar. Tekrardan hayırlı akşamlar dilerim herkese. Hoşça kalın.